Badem.
Kardeşimle V S atacağız arkadaşlar. Yani pardon, ben yanlış yere bastım. Önceden çekmiştim. Bizim eleman küfür etti kardeşim. Beni anladı. Şimdi V S atacağız kardeşimle. Çekiyorum, görüyorsunuz. Kardeşimle V S atacağım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Ben oynuyorum. Çek beni video al, beni video al.
Attım da sana istek. Hadi lo.
Dur geldi. Dur izleyeyim geldi. Nasıl oynuyormuşum. <laughs> Bekle abi canlı yayın.
Arkadaşlar göreceksiniz. Şimdi kardeşimle V S atıyorum. La gelsene oğlum.
Ama adam canlı yalı seni derler sen hiç izleyen yok.
Abonem yetmiş üç oldu, şimdi çekebilirsiniz arkadaşlar. Daha gelsene şuraya kardeşim.
Canlı yok.
FIFA'ya geldim. Canlı yayını boş ver.
Hayır yok. Odaklanır. Adı ne abi? Mobile mi?
Karşımdaki su ben bak diyor ki bu Suarez benden çalmışsın diyor. Ben çıkarttım diyor, benden çalmışsın Allah'ım. Hadi ya gel ya adam. İki dakika olacak, hadi gel la.
Hı?
Ne yaptın, canlı yayında mı baktın?
Nerede? Ha, tamam.
Sonra sonra da çocuklara özel işi kapattık. Çocuklara özel dersi. Arkadaşlar geldi. Gelmesini bekliyorum. Gelmesini. Ya şarjım da az ya. Bir maç yapabilirim ya. <laughs> Arkadaşlar. Kesin o giren hafife var ya, şarjım yirmi üçe çıkacak. Saat bir olmuş. Canlı yayın çekiyorum. What? Dur dur dur. Bir mi oluyor? Herhalde bir oluyor. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi ee, kart, şunu bir ayarlayalım ben. Bunu küçültelim, maç yapacağım ya, sonra büyütürüm. Şimdi kardeşimi çağırıyorum, gel. La Rıza gel. <coughs> Bir maç yapacağım. Lig mi? Normal maç mı? Lige gerek yok ya. Tamam gel, maç attım. İstek atarsan zaten arkadaşlar. Orada adım görünüyor. Kabul et. Kabul et. Ne? Hadi. Kabul et. La etsene, sarsılmaz zaten.
Ben gelsin yeniyorum. <clears throat>
Abi abi açabiliyor mu?
Hı?
Açabiliyor musun canlı yayın?
Kim?
Ne?
Kim açabiliyor mu? Kim açabiliyor mu? Kim açabiliyor mu? Benim yüz abone ya da seksen bir abone yapın, yüzümü göstereceğim. Bakalım beğenebilecek misiniz yüzümü? Ronaldo.
Abi kaç abi kaç kişiydi canlı yayın?
Bakmadım. Barnes. Bir bakıyorum. Hiç kimse daha izlemiyor. Var. Bir de çok kaçtı ya. Yok. Kafayı yedi. Defans dinatör adamsın. Figo'dan Ronaldo'ya. Cruyff. Johan Cruyff. Bitir şunu agam. Penaltı hakkımız vardı. Hakem vermedi. Ya FIFA'nın hakemleri de sıkıntı var ya. Vallahi gerçekten çok sıkıntı var. Şu hakemleri ya değiştirin ya oynatın. Ben de anlamadım. M S'im kötü ya. Bak gol işte, gol attı al işte ya. Al işte ya. Gol attı görüyorsunuz arkadaşlar. Bak geçmiyor da bak.
Kaç izliyor? Kaç tane izliyor? <laughs> Bir de arkalar diyor.
Arkadaşlar e, sıfır bir kişi izlese çok güzel olur da neyse agam ya. Figo. Figo. Figo'dan şut. Kaleci Kalede Martinez var. Ne bakıyorum bir şey yok. Ben ona yapacağım. Neyse yapmayalım. Biz zamanı harcamayalım. Bir çok güzel kaçıyor. altmış iki M S oldu. Canlı yayın çekince birazcık kasar gibi geldi bana. Capdevila alırsın sen onu ya. Alırsın bence agam ya. Kalecimizi kurtardı. Barnes bir koşturmadı. Carakır. Capdevila. Ronaldo'yu dur. Atağa koşturuyorum Ronaldo'yu. Makele yetişebilirse yetişsin. Yetişebilirse yetişsin Makele. Yetişir tabii ki, adam kırk yaşında koşuyor.
Ama internet düzeldi. Vallahi düzeldi. Figo'dan ara araştırma denedim. Sanchez atarsın baba. Atarsın. Figo sen atarsın. Ah be. Hey bak son internet sonradan düzeldi. kırk olsa çok güzel olur. kırk olsa çok güzel olur. Görüyorsunuz. Durak, Durak böyle şut deneme challenge yaptı. Ben ama izin vermedim. Oy iyi çalım attı. Bu çalım ben de biliyorum. Sansa gelirse atıyorlar bu çalımı. Böyle çok daha şey değil. Cruyff. Oha Sanchez. Solak deneyiciydi zannettim. Sağ ayağını kullandı. Bak gülüyor bana. Bak bak. Gülüyor bak. Bak. Terbiyesiz ya. Al kardeşim al. Ben ne yapayım al. Dinatel, Sanchez. Falama ya hocam yapma be hocam hadi be ya. Irkçılık da yapmadı ne olduysa. Normalde siyahilere ırkçılık yapıyor hoca. Alırsın Pickford. Hemen yüz dört iken Guardiola alacağım. Alsam mı almasam mı ya? Onun için fis biriktiriyorum. Annesi almak da iyi oldu ya. Adam resmen çok iyi de bak kaydı bak. Ayıp oluyor hocam. Bak ben girsem bak. Dört tane gol atmayı deneyeceğim. Yok. Mışra. Mışra geçtikten sonra tutan var. Ama geçtikten sonra hiç hadi be. Faul ne neyse. Hakem vermiyor ki ben faulü kullanım. Kaleci çok iyi ya. Ben bir dahakine sert şut da yapmazsam var ya. Onu ben bilerek bıraktım. Acaba ne yapacak diye. Sanchez'i gördüm. Meğersem Ronaldo gördük ya. Tüh. Kale çıkartmak zorunda kaldım mı? Yok. Defans aldı. Makon ne işin var agam burada ya? Böyle yemek. Bir maç daha yapabilir miyiz? Yaparız o. Yaparız. Hadi bir maç daha yapacağım sizin için. Bu maçta kaybettim. Görüyorsunuz kaybettim. Adamsın mı? Bak bak adamsın.
Abi çıkıyor.
Elsi.
Abi ben çıkıyorum.
Bir maç daha yapak. Bundan sonra çık. Tamam mı?
Valla çıkıyorum ben.
Bir maç yap ya, bir maç.
Bir maç mı?
He, tek bir maç.
Tamam.
Aa, kabul geldi. Çıkacağım dedi. P U B G'ye girecek bizim eleman. P U B G'de Galatasaray'la oynayacak. on dakika dedi.
Sana küfür etme Cihat abi. Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Reddetti. Atıyorum arkadaşlar bir daha. Saat dörtte de işte de canlı yayın çıkabilirim.
Abi, abi bu canlı çeksene abi, canlı çeksene TikTok.
Ne?
Bu canlı çeksene abi, şöyle bir abi olur.
TikTok olmaz ya. TikTok sarmıyor beni. TikTok zor bir de. Çok takipçi istiyor. TikTok'ta yapmayı denem olmadı. Arkadaşlar benim en sevdiğim, en iyi oynayan forvet. Son benim kadromda en iyi forvet Sanchez hız konusunda. Şut konusunda bak. Sanchez şut, hız konusunda iyi. Ronaldo şut konusunda iyi. Dribbling konusunda iyi. Sanchez dribbling yok ki adam ya. Yok nedense. Bize Raphinha'yı koyacağım. Bakalım iş görecek mi, görmeyecek mi? Evet, başladık yine. Bellingham'la. Bellingham spor olmak için sol ayağıyla atamaz. Raphinha'yı koydum. Bakalım nasıl oynayacak. Barcelona oyuncusu. Çok da hızlı. Full yapınca yüz altmış dokuz oluyor hızı. yüz altmış dokuz. Nesta'yı bakalım şurada kaydırdı ama kaleci kurtardı. Şimdi Ronaldo'dan kafa bekliyorum. Tek istediğim buradan Ronaldo ile kafa atmak. Ronaldo ile güzel bir kafa atar mıyız? Agam ben adama söylüyorum, adam bana bak batağı nerede suyu çekiyor? Taraklardan yanına gidip suyu çekiyor. Yüksek atlandığını düşünüyorum. Bakalım kaç metre atlamış. Yüksek atlamamış. Normal atlamış. Yani hiç atlamamış bile desek daha iyi olur. Pozisyon izleyebilirim sonra. Barnes. Barnes'ten Ronaldo'ya. Ronaldo açıklık buldu. Gökkuşağı kaldırdı Ronaldo. Hadi be Ronaldo. Ronaldo. Cristiano Ronaldo ikinci golünü atıyor. Hat-trick bekliyorum. Bak bana gülüyor ya Allah'ım ya. Şu maçtan kaçma ha. He? Kombak yap da göreyim. Gülüyor bak. Sanki kombak yapacak da gülüyor. Yap. Şurayı tutalım. Şurayı bir tutalım.
Barnes'e güzel bir pas attı. Çarpmadan olmadı. Yine kafa bekliyorum Ronaldo'dan. Ronaldo'dan yine kafa bekliyorum. Ronaldo yok burada. O zaman Stam'dan gelecek. Ne oldu la? Ros'ta at çekmeye Stam. Ne oldu ya? Bak ya bak ya. La adamı önüne nasıl pas attı adam ya? Bak bak bak. Uuu gülüyor. Dur şuradan pas atacağım. Ah be. Birinci yarı iki sıfır. İkinci yarı bakın komba yapabilecek mi eleman? Gülüyor ya Allah'ım gülüyor ya. Yenilen adam gülmez. Bu kadar kolay. İyi seven seviniyor ya. Drogba al. Şeyden almıştı. O beleş yerden aha ayva yedik. Ayva yedik. Sonra parçala iste. Harekete bakın arkadaşlar ya şimdi. Kameraya yüzüm görünür diye göstermek istemiyorum. Sus hareket yapıyor eliyle. La gülme.
Canlı kaç gidiyor?
Dedem izliyor. Hiç kimse izlemiyor.
Ama ne bozmuş konuşuyor. Herhalde bir
Bir kişi, bir kişi, bir kişi izlerse akıllı. Tövbe yarabbim. Arkadaşlar görüyorsunuz. Stam. Barnes. Sanchez. Ah be Sanchez, Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Bak Drogba attı. Tam aldı. Capdevila alamadı ya. Hadi be hadi be ya. Ya kaçıncı yarı? beş mi? Kaçıncı yarı sen anlamadım. Bakacağım dur. altmış altıncı yarıymış. Bari şunu şuraya koyak. Gülüyor ya Allah'ım gülüyor ya. Yok gülmedi pardon.
Oğlum ya.
Hakem faul vermiyor. Güzel bir sistem. Bu sefer bende de var ya. Bu kadar iyi olamaz. Yapıya bak hele. Adamdaki yapıya bak. <clears throat> Şimdi bomboş önü. Tamam.
Ne oldu lan? Ah. Kaçırdık be. Direkten döndü. Vallahi güzel bir comeback geldi. dört bir geliyor. Agam dört bir geliyor. dört bir geliyor.
Elisa gel buraya. Elisa. Elisa.
Hadi be, sizi kandırdım.
Gel buraya.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Elisa.
Kendinize iyi bakın.
Hey.
Abo, abo, kurtar ya. Kurtar agam ya. Kurtar Allah'ın cezası kaleci ya. Ya hadi be. Geç ya.
Ya.
Sus.